Şşş. Hayırdır? Öyle her gördüğün dehlize girmeyeceksin koç. Uza. Uza.
O ne oraya? Reklam mı yapıştırıyorsun? Olmaz. Paralı alırım paranı.
Ne?
Alırım paranı. Ne o? 100 bin lira ödül mü? Kaan'ı bulursam 100 bin lira ödül mü vereceğim?
Oğlumun katili için az bile.
200 bin ver o zaman.
Ne?
100 bin az diyorsun işte. 200 bin ver o zaman. Kaan'ı bulursam 200 binini alırım.
Tamam be. Sen bul oğlumun katilini. Ben de vereceğim 200 bin.
Vallahi mı?
Yeminle vereceğim.
Yalancının en sevdiği ölsün mü? Ölsün mü? Bak işte söyleyemiyorsun ölsün mü? Ha, ölsün diyemiyorsun. Beni ayaküstü kandıracaksın burada işte.
Ya gitme, gitme.
Ya.
En sevdiği ölsünmüş.
Ne oldu ben ne dedim şimdi ya? Ne oldu buna böyle? Allah Allah.